İki orangutan olarak GMM2 oynuyoruz. Evet, sağlara geri döndüm aslında. Uzun zamandır video atmıyordum Baldi videosu dışında. Genelde short atıyordum. Şimdi iki orangutan GMM2 oynuyoruz. İki kere Granny oynuyoruz.
Yani arkadaşlar şimdi canım arkadaşım benim hesabımda Granny 1 oynadık. Şimdi Alperen'in hesabında
<gasps> Reklam. Tamam. Görmediniz reklamı. Allah'ım yarabbim.
Arkadaşlar ben de Day 1'e girdik.
Ben de daha girmedim.
Heh, tamam sen de girdik. Hadi biz bu sefer yukarıda ben de doğdum.
Aa, ilk sonunda lan ilk defa aşağıda doğdum arkadaşlar. İşte bana denk gelir böyle. İlk defa bu kadar şanslı olduğumu hatırlıyorum.
Dur ya, şu sensitivity'yi arttırayım mı?
Harbi oğlum, bu sensitivity ne? Şu kadar ya.
Security'yi buldum lan hemen.
Biraz daha arttırmalıyım.
Kovalıyor. Alperen ben öldüm.
Ya bu kadar çabuk da ölme ya. Ya lan bu sensitivity niye bu kadar kötü?
Aa, ölmedim lan.
Affedersiniz ama. He tamam. Fullemem mi gerekiyor illa sensitivity'yi? Tamam, şimdi fena değil. Yine kötü ama her neyse. Oo, FPS bok gibi. Neredesin? Çünkü önüme çıkar.
Alperen burada.
Oh shit. Aşağıya ben kaçıyorum, sakın kaçma. Ben aşağıdayım.
Ben şu an rastgele takılıyorum ya.
Alayım mı? Eşya yok ki ses çıkaracak. Nasıl alacağım?
Alperen ses çıkarmayı deneyecek bir eşyalar bulur musun?
Eşyam yok.
Eşya, aha tamam silah buldum.
Tamam, hadi vur. Hadi vur vur vur. Arkadaşlar burada yok.
Oo son anda jumpscare yedim.
Vurdun mu? Tamam. Şimdi acilen hızlı bir şeyler yapmamız lazım. Şey ne? Şimdi kapıdan kaçacağız. Yani başka.
Da başka gemi var, bir de helikopter vardı. Biz aslında arkadaşlar şöyle yapalım.
Helikopterden kaçmak güzel olur.
Bu videoya ilgi duyarsanız bir benim hesabımdan bir de Alper'in hesabından bir daha diğer kaçışları yapalım böyle.
Evet. Evet, tamam. İlk kapıdan kaçıyoruz o zaman. Bugün kapıdan.
Helikopter manuel bulduk. Kapıdan kaçacağımız için bir işimize yaramaz. Yukarıya
Belki de helikopterden kaçmamız lazım. Helikopter manuel bulduğumuza göre.
Oğlum her zaman çok kolay bir şey o. Tamam dur.
Security key'i sen açtın değil mi?
Açtım.
Tamam. Bu Cutting Pliers'ı buldun mu?
Yok.
Meat burada. Şu gifleri alayım.
Alperen silah alıp benimle gelir misin?
Silah nerede acil?
Parçalar var ya, Security Key'in oraya koy parçaları. Ay pardon, Cutting Pliers'ı. Cutting Pliers var ya.
Evet. Ben Cutting Pliers'ı.
Onu bulur. Aha crowbar'ı buldum lan. Cutting Pliers var ya, onu bulursan Security'nin oraya koy.
Tamam anladım.
Aferin.
Ama önce şeyi keselim.
Ama ben bulmuş olabilirim.
Silah alayım mı?
Alma. Ha silah al.
Teaser ama bunu ha mermisi varmış. Tamam.
Mermisi o vurduğun şeysin.
Tamam.
Okey, ben crowbar'ı buldum.
Şut yazıyor demek ki var.
Şimdi
Neredesin? Yanına geleyim mi? Aşağı mı iniyorsun?
duct tape var. Aşağıdakini açacağım ben.
Tamam, aşağıdakini.
Sen bu yukarıları aramaya devam edebilirsin kanka.
Tamam, yukarıları alıyorum.
Aa dur, handwheel'ı buldum. Şu yukarıda yatak odası var ya.
Tamam, anladım. Dur geliyorum.
Handwheel'ı aşağıda çevirmeli yer var. Orayı aç. Onu
Tamam, biliyorum. Okey.
İnşallah.
Handwheel. Nerede yatak oda? Ha tamam.
O dolap, büyük dolabın içinde.
Çevirme dediğin yer hangisi?
Aşağıya gel sen de.
Şey benim bildiğim yer herhalde. Ha tamam biliyorum.
Hani şöyle bir yer var bak.
Okey. Benim doğduğum yer.
Safe key çıktı. Allah'ım.
Alt kattaki. Ama teaser gun şu an başka bir yerde.
Seni Green'i sandım.
Tamam. Nereye takıyoruz? Ha, dur.
Az önce
Ay biliyorum ama hiç belli olmuyor lan. Tamam, çevirdim. Ne işe yaradı bu?
Cutting Pliers'ı buldum kanka.
Tamam, çok iyi. Neredesin acil? Taser gun'ı alacağım.
Yukarıya kaçıyorum. Teaser nasıl sende?
Taser yukarıda.
Okey, aldım.
Aldın mı?
Aldım.
Tamam.
Pingim çok yüksek ya.
Vurdum. Okey, vurdum mu?
Lan şey nereye gitti?
Tamam. Ben aşağıya atlayacağım.
Cutting Pliers nerede?
Cutting bende.
Nasıl lan?
Aldım, buradaydı.
Ha, aşağıya düşmüş, o nasıl oğlum?
Aşağıya düşmemiş oğlum, burada işte.
Oraya nasıl gitti lan? Gel oğlum, nereye gidiyorsun?
Ha tamam. Dur, biliyorum nereye keseceğim zaten.
Al. Okey, kes şu şey.
Sen kesmiş miydin? Ha, kesmediysen kesiyorum.
Kes, bekle orada. Şimdi yukarıdaki çekmeceyi açacağız.
Tamam, aç.
Kapıya şu an ne kaldık? Oğlum kaçmak üzereyiz lan yine.
Evet. Ben şu kapıyı keseceğim.
Dur, kessin ya.
Nasıl?
Gel.
Ay kapıyı keseceğim, kapıyı. Ha kesmiş. Tamam doğru.
O kesilmiyor oğlum. Sadece buradan kesiyor. Gel buraya.
Tamam. Neredesin? Nerede?
Security'nin yukarısına gel.
Tamam geliyorum. Okey. Arkadaşlar.
Animasyon bu arada çok gereksiz olmuş. Gerçek oyunda 3 saniyede çıkıyorum.
Evet.
Burada yarım saatte.
GMM3 eğer bir yıl sonra çıkarsa, bence bir yıl sonra anca çıkar. Yani bence GMM3 çok uğraştırılacak. Ya en çok GM 3. oyunu uğraşırlar.
Bot anahtarını buldum.
Neredesin? Neredesin lan? He şurada.
Ping çok var ya.
Ben seni göremiyorum. Ha tamam, buldum.
Al şimdi gel benimle. Kes şurayı. Şuraları.
Ha. Lan.
Kes artık.
Ha. Çıkmıyor da.
Altı da kes.
Allah.
Ne çıktı? Door anahtarı.
Bu ne lan?
Silah al sen silah al gel.
Daha işimiz yok değil mi Cutting Pliers'la?
Yok.
Tamam. Şurada gift'i alayım. Canım sıkıldı.
Ha, tamam indi.
<laughs> İnmiyor. Heh. Oğlum o tam... Lan indi geri çıktı.
<laughs>
Lan bak otomatik böyle iniyor. Merdiven işaretini.
Aa, biz daha meat'i koyacağız.
Evet.
Gasolin var. İyi de biz daha wrench'i bulduk mu?
Nerede lan? Grenda. Ben biliyorum. Aşağı katta.
Okey, silah al gel.
Bak şurada.
Silah tamam dur. Silah al benle gel.
Silah bende. Bak şurada.
Crowbar kanka.
Tamam gel vuruyorum.
Vur.
Vurdum.
Crowbar'ı ben neredeydi? Aşağıda bıraktım. Hemen alayım da kapıyı açmayı unuttum ondan.
Wrench'i ben alayım mı?
Wrench'i sen alma, silah al sen.
Tam silah bende şu an.
Tamam, silah elinde kalsın. Wrench'i ben aldım. Bekle orada. Orada var. Orada bekle. Arkadaşlar bu arada yani biz biraz oyuna daldık.
Evet biraz konuşmuyoruz gibi. Sizin haliniz hatlınız nasıl bakayım? Şimdi ne kaldı?
Çok kötü. Gel şimdi bir padlock.
Padlock cat galiba aynen.
Ha şimdi padlock'ta bir şey buradan çıkacak.
Oğlum video çok kısa olacak gibi. Biraz uzatmalıyız bence.
Gel. Gel.
Hiç kesmeyeceğim videoyu çünkü video bence kısa olacak.
Abi arkadaş
Rekor kırıyor olabiliriz şu an. Bence rekor kırıyor.
açtım şeyi. Vur sen.
Tamam okey.
Vur sen onu.
Neyi?
Şeyi.
Şeyi, yaratığı.
Bebe. Yaratık.
Yaratık nerede?
Gel gelecek şimdi.
Burada aptal yaratık.
Çektim.
Vurdum.
Helalsin.
Mermisini de alayım.
Oo.
Çok güzel lan sesi. Padlock key oradan mı çıktı?
Evet ben açıyorum, sen önden git.
Tamam.
Çünkü senin videon.
Onunla ilgisi yok. Granny çıkar diye arkadaşlar korkuyor. Neyse.
Ne? Enayi. Oyunu ben öğrettim lan sana.
Açar mısın şunu?
Kaçtık.
Burayı... Oh my shit. Lan video 10 dakika olmadı. <laughs> Oh my god.
<laughs> İki orangutan Granny oynuyor. Evet arkadaşlar, videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederim.
Bakayım kaç dakika oldu merak ediyorum. Bakıyoruz hemen. 21:12. 10 dakika anca olmuş. Evet.
Evet kolaydı.
Kolay bence de ezdi.
Ezvin.
Evet.
Evet.
Eğer ekstremde oynamamızı istiyorsanız. <laughs> Oh